Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Rusya'dan Türkiye'ye büyük alçaklık yapıldı. Böyle skandal görülmedi. Türkiye'nin Suriye'ye yönelik operasyonlarına karşı Rusya'dan skandal bir adım geldi. Rus Devlet Televizyonu R T, terör örgütünün sözde elebaşı Ferhat Abdi Şahin'le röportaj yaptı. Kıymetli izleyenler, Rus siyasi uzmanlarsa Rusya'nın Y P G P K K ile beraber Türkiye'ye karşı Suriye'de savaşacağı bilgilerini paylaştı. Rusya Devlet Televizyonu R T terör örgütü Y P G P K K'nın sözde elebaşı olan Ferhat Abdi Şahin'le röportaj yayınladı. Rusya, Türkiye'nin sınır ötesi operasyonuna geçtiğimiz günlerde karşı çıktığını açıklamış, terör örgütü P K K Y P G'ye destek vermeyi sürdüreceğini yinelemişti. Röportaj sırasında R T televizyonu sunucusunun Türkiye'nin operasyonuna hazırlık yaptınız mı sorusuna terörist başının Türkiye'nin olası bir operasyonu için hazırlıklarını tamamladık. Buna yönelik planlarımız hazır, gerekli desteği alıyoruz ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz gün Türkiye'ye gelerek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşen Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Astana sürecine dikkat çekerek Türkiye'nin bölgede olası bir operasyon yapılmasına karşı çıktıklarını belirtmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında Suriye'ye yapılacak olan beşinci harekata işaret etmiş ve Mehmetçiğin elleri tetiğe gitmiş, emir beklemeye başlamıştı. Aynı zamanda Suriye'de Türk askeriyle beraber savaşan Suriye Milli Ordusu da Tayyip Erdoğan'dan emir bekliyor. Bunun üzerine Amerika, Y P G P K K, Esed ve Rus güçleri teyakkuza geçti. Türkiye'ye karşı savaşmak üzere Y P G P K K'da Rusya'yla ve Esed rejimiyle anlaşma yaptı.